Evet canlar, fark etmişsinizdir. Uyanmış bilinçler olumsuzluğa odaklanmıyorlar. Seyredilen olumsuz olaylara odaklanmıyorlar. Neden? Çünkü biliyorlar ki burası rüya alemi. Ol deyince olduranın ruhundanız. Ve odaklandığımız şey, özellikle ona duygu, yorum, yargı kattığımızda enerji alışverişi yaparız. Hem kendi yaşam alanımıza kaydederiz o durumu, hem de o karşıdaki olayı daha fazla büyütürüz. Bizden enerji akar oraya. Çünkü sen dediğin öz, öz dediğin Allah'tan ruh, bir ve beraber olarak var, tek. O nedenle uyanmış bilinçler olumsuzluğa, kötü olaylara odaklanmıyor. Bu bir. İkincisi, dışarıdan baktığında çok olumsuz bir tablo var değil mi? Ama hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Şimdi savaştan e, Filistinli bir bayan ses kaydı atmış. Diyor ki, bu gece diyor Allah bize mucizelerini gösterdi. Artık diyor biliyoruz. Siz bize yardım edemezsiniz. Size yardım edecek olan bizleriz diyor. Kadın neye güvenerek böyle diyor biliyor musun? Kadın uyanmış, kendi özüne, hakikatini, bu alemin rüya olduğuna, eşyanın hakikatine, evrenin işleyişine uyanmış manada okumuş. O bize e, olumsuz bir olay gibi geliyor ya savaş. Hakikatte iyi kötü, hayır şer hepsi bir. Biz olumsuz olarak yorumluyoruz. Ama o olumsuzluktan çıkan büyük güce, büyük bilgeliğe, öze bak. Perdeleri yakıyor. Perdeleri yakıp sana senin özünü, eşyanın hakikatini gösteriyor. Ne kadar muazzam bir olay. Sen bunu e, dünyanın parasını ver, elde edemezsin. Ama orada o kadın o sıkışmışlıkla, o acıyla, rızayla teslim olarak hakikate şahit oluyor. Buradaki gibi en ufak bir şeyde şikayet edip isyan eden, kendini oradan oraya çarpan e, kişiler gibi değil. Herkes bir olayla karşılaşır, bir durumla karşılaşır. İçsel ya da dışsal, dışsal, tamam mı? Sen o olayda Yusuf misali kuyuna düşersin, dibin dibini görürsün, rızayla teslim olursan o kuyudan sultan olup çıkarsın. Yoksa başını kuyudan kuyuya, taştan taşa, duvardan duvara vurursun, onu bunu suçlar durursun. Her şeyin kendinden kendine olduğunu bilemeden kendi hayatını ve ahiretini daha da karmaşık bir hale getirir durursun. Bunu kendine sen yaparsın. O nedenle iyi kötü, hayır şer ee, sıfatlandırmalarından, tanımlamalarından öte Nötr kalarak, rızayla, teslimiyetle bak hayata. Hani beden bilincinden çık, bedenin kayıtlarıyla baktığında ne diyor sana? O çok kötü olay, o şu e, şöyle bu böyle bir e, felaket senaryosu izletiyor sana, değil mi? O kafandaki yargı, yorum, düşüncelerle. Ama perdeyi kaldırdığında hakikat bambaşka, göründüğü gibi değil. Sen bu görünenin ardındaki öze birliğe ulaşmak istiyorsan ki senin dünyaya geliş amacın bu. Teslim olmak zorundasın. Zaten sen direndikçe büyür. Olaylar, problemler, sorunlar büyür. Hiçbir şeyi değiştirip dönüştüremezsin. İstediğin kadar olumlama söyle. İstediğin kadar tekrarla dur. Değiştiremezsin. Sistem seni teslim almak üzere var. Sen teslim olduğunda ancak o problemi kolaylıkla atlatabildiğini, içindeki hayırları, güzellikleri okuyup rızayla kabullendiğinde zaten geçip gidecek, öğretisini bırakacak ve gidecek. Ve zaten o zaman sen e, rızayla teslimiyeti yaşadığında kendinden kendine olduğunu, o sonsuz anın içinde yaşadığın bütün anların bulunduğunu ve senin kendi içinde olanları kendi hayat ekranına yansıtarak okuduğunu, alemin seni okuduğunu, alemin sende olduğunu, senin alemi okurken aslında kendini okuduğunu, tüm okuşun, tüm seyrin kendinden kendine olduğuna şahit olursun. Şifa olsun, Allah'a emanet olun.